Merhaba arkadaşlar, yeni bir Access videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Access veri tabanı üzerindeki verilerimizi bir Excel dosyasına nasıl aktaracağımızı göreceğiz. Ve bunu belirli aralıklarla yapmamız gerekiyorsa otomasyon sistemiyle belirli aralıkta nasıl sürekli tek tıkla bu verileri dışarı aktarabileceğimizi göreceğiz. Bu işlem için Access veri tabanımızı açıyoruz. Hangi tablo üzerindeki verileri dışarı aktarmak istiyorsak o tablo biçimini belirliyoruz. Örneğin buradaki içeri aktar alt tire il isimli tablomuzdaki verileri belirli aralıklarla Excel tablosuna almak istediğimizi düşünelim. Bu işlem için dış veri sekmesinin içerisindeki dışa aktar bölümündeki Excel sekmesine tıklıyorum. Excel elektronik tablosunu aktar seçeneği seçtikten sonra aktarmak istediğim bölümü seçiyorum. Örneğin masaüstü, masa üstündeki içeri aktar X L S biçiminde kaydedilmesini istiyorum. Kaydet seçeneğini tıkladıktan sonra dosya biçimini seçiyorum. Burada eski dosya biçimleriyle de iki bin üç formatında da kayıt yapabilirsiniz. Biz normal Excel çalışma kitabı formatında kayıt yapıyorum. Daha sonra burada tamam işlemine tıkladığımda otomatikman kayıt işlemini yapmış olduğunu göreceğiz. Tablomuzu aşağı indirdikten sonra Excel oluşturulan Excel dosyamıza bir göz atalım. İçeri aktar X L S dosyasında kimlik, iller ve ilçeler şeklinde tablomuzun aynen Excel dosyasına aktarıldığını gördük. Peki bu işlemi belirli aralıklarla düzenli yapmamız gerekiyorsa nasıl bir yol takip edeceğiz? Bu işlem için de dosyamızı silip yeniden yapalım işlemimizi. Yine içeri aktar il sekmesi üzerinde dış veri sekmesine tıklıyorum. Dışarı aktar bölümünün içerisindeki Excel dosyasını seçiyorum. Excel bölümünde yine masa üstündeki içeri aktar il X L S dosyasının biz biçimde kaydolmasını istiyorum. Verileri biçimlendirme ve düzen ile dışarı aktar seçeneğini seçiyorum. Bu bölümde dışarı aktar seçeneklerinde yani biçimlendirmelerin nasıl olacağını ayarlayabiliyoruz. Ondan sonra isterseniz de dışarı aktarma tamamlandıktan sonra hedefteki X L S dosyasının açılıp açılmadığını e, buradan seçebilirsiniz. Tamam'a tıklıyorum. Tamam'a tıkladıktan sonra ka- kapat diyorum ve bakalım nasıl bir dosya oldu. Biçimlendirmeyi seçtiğim zaman biçimlendirme seçeneğinde gördüğünüz gibi bir öncekinde ham veri olarak aktarmıştı. Burada ise il, ilçeler ve kimlik verilerini bu şekilde arkaları koyu ve e, işte gri sekmeli şekilde biçimleriyle aktardığını gördük. Diğer bir işlem yapalım. Peki biz sadece iller tablosunu aktarmak istiyorsak, ilçeler bölümünü aktarılmasını istemiyorsak nasıl yapacağız? Burada da işte iller tablosunun bulunduğu iller sütununu seçiyorum. Yeniden dış veri içerisindeki dışa aktar bölümünün Excel dosyasını seçiyorum. Bu sefer yine dosya ismini seçtim.
Yerel verileri biçimlendirme düzeniyle aktar seçeneğini seçtikten sonra alt bölümde yalnızca seçili kayıtları dışarı aktar seçeneğini seçiyorum. Tamam'a tıkladıktan sonra dosyamın oluşmasını bekliyorum. Dosyamı açtığımda sadece iller ve illerin altındaki tablonun dışarı aktarıldığını gördüm. Son bir işlemimiz kaldı. Bu bölümde ise bu işlemi, yapmış olduğumuz işlemi düzenli aralıklarla yapmak zorundaysak, yani her ay, her hafta gibi sürekli böyle bir veri akışı sağlamak istiyorsak ve tek tıklama ile bu işlemi yapmak istiyorsak nasıl yapacağız? Bu işlem için yine tablomuzun bulunduğu bölümde dış veri sekmesinin içerisindeki dışa aktar bölümünün Excel bölümüne tıklıyorum. Excel bölümüne tıkladıktan sonra hangi isimle kaydedileceğini seçiyorum. Bu sefer il mesela düzenli diyelim. Herhangi bir buradaki diğer seçenekleri seç seçmemek size kalmış. Tamam'a tıklıyorum. Gelen son pencere üzerindeki dışa aktarma adımlarını kaydet seçeneğine tıklıyorum. Farklı kaydet menüsünün içerisinde ismi buraya girebilirsiniz. Kendiniz daha sonra bu ismi gördüğünüz zaman hangi aktarmayı kaydettiğinizi rahatlıkla anlayabilecek biçimde yazarsanız sizin için faydalı olacaktır. Dışa aktarmayı kaydet dediğimde seçeneğim artık dışarı aktarıldı. Gördüğünüz gibi il düzenli X L S isminde bir tablom buraya aktarılmış oldu. Peki e, örneğin veri tabanı üzerinde altıncı bir kimlik numarasıyla yeni bir il eklendiğinde Excel dosyası nasıl bu bağlantıyı otomatikman algılayacak? O işlem için altı numaralı kaydımızı ekleyelim. Mesela Denizli olsun. Kaydediyorum tablomu. Daha sonra yine dış veri üzerindeki kaydedilen dışarı aktarmalar sekmesine tıklıyorum. Dışarı aktar, içeri aktar düzenli ismiyle bir dosya kaydetmiştik biraz önce. Onu işaretledikten sonra çalıştır sekmesine tıklıyorum. Var olan dosyayı güncelleştirmek istiyor musun seçeneğine evet seçiyorum. Artık dışarı aktarma başarıyla güncelleştirildiğini Microsoft Access'in vermiş olduğu uyarıdan anlıyorum. Tamam'a tıkladıktan sonra bu dosyayı kapattım. Tekrar Excel dosyasına dönelim. Bakalım Denizli verisini buraya eklemiş mi? Gördüğünüz gibi altı numaralı kimlik numarasıyla Denizli ilini ilgili alana otomatikman güncelleştirilmiş oldu. Excel ile ilgili, dışarı aktarma ile ilgili Access veri setimizin üzerindeki bu videoyu burada sonlandırıyorum. Konuyla ilgili soru ve sorunlarınız olursa ilgili hakkında sayfasındaki herhangi bir iletişim aracıyla bana ulaşırsanız en kısa sürede sorunuzu yanıtlamaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkürler.